Şimdi bir gün böyle kebapçının önündeyiz, tamam mı moruk? Şimdi abi e, kebapçının önündeyiz. E, ya ırkçıysan da kebapçıya da gitmezsin ya. Yani Türkleri sevmiyorsan niye kebap yiyorsun? Değil mi? Git pierogi falan ye. Polak yemeği ye yani. Neyse. Kebapçının önündeyiz. Yanımda da bulunabileceğin en kötü ikili Alman ve Türk. Anladın? Ee, yanımıza iki tane çocuk geldi. Ee, benim arkadaşıma bir şey sordular. Ee, benim arkadaşım Alman Polonyalı. Alm- Almanya asıllı Pola Leh kendisi. Tamam mı? Almanya asıllı Leh. Sven. Aynen Sven. Ve e, Sven'e gelip laf attılar. Neden bana attılar an- atmadılar anlamıyorum bu arada. Sven daha Polonyalı'ya benziyor ama neyse. Sven'e gelip laf attılar ve Sven bunlara İngilizce cevap verdi. E bunlara İngilizce cevap verince sen nerelisin falan diye sordular. Dedi ki ben Almanım dedi. Sonra adamlar Merkel'e falan küfür etmeye başladılar. Sven'in çok umurunda olmadı. Daha sonrası da ben geldim. Bana sen nerelisin dediler. Ee, baktım ve dedim ki ben de Türk'üm dedi. Sonra arkadaşların yüzü falan değişti. Ee, Sven'in elinde yediği kebaba birisi böyle tokat attı. Kebap yere düştü. Her şey çok ani gelişti. Tamam mı? Biri böyle elindeki kebaba vurdu. Gülmeye falan başladı böyle aptal aptal. Bullying böyle hani o heres böyle seni gelip e, şey yapan çocuklar olur ya. Ne derler ona? Fışkırtan. Psikolojik fışkırtmaya. Kışkırtıyor ve e, Sven de sarhoş. Ben çocuğa vuruyorum. Çocuk bana vurmaya çalışırken ben bir daha vuruyorum. Çocuk yere düşüyor ve bir anda orası iki tane yabancının karşısında yedi sekiz etrafımız çevrildi, tamam mı, böyle yedi sekiz dokuz tane falan oldular. Çünkü İngilizce konuşanı duydukça etraftakiler geliyor, çullanıyorlar o yabancı kebapçının önü. Yani bir şey çıksa da kavga...
Deseydin kanka orospu çocuğu Türklerle sorunun varsa niye kebap yiyorsun?
Niye kebap yiyorsun işte? Neyse siktir et.
Amın oğlu.
<laughs> Evet işte ben başlangıçta onu dedim. Abi ben bir anda bir yumruk yedim ama nasıl geldiğini anlamadım. Ayağa kalktım ve dedim ki kafamı çevirdiğimde böyle kalabalık bir insan topluluğu görünce etrafımda aklıma tek gelen şey
Allahu Ekber.
Allahu Ekber dedim. Bir vurdum çocuğa bağırarak. Allahu Ekber dedim, bir anda herkes dağıldı amına koyayım.
Ben bu hikayeyi biliyorum.
Abi çünkü neler var? Dazlaklar var. iki metre wardrobe gibi adamlar. Kaslılar falan böyle, anladın mı? Hani böyle seni tutup seni tutup böyle oyun hamuru gibi oynayabilirler.
Evet.
Harbiden öyleler ama.
Abi biz bir keresinde Grand'e gittik. Ama şey ekip full karma, tamam mı? Buradaki club var ya, bilmeyenler için Grand bir club. Gittik abi.
Evet.
Ekip full karma.
Bembeyazı da var, ben de varım. İspanyol var, Portekizli var, bir elli beş böyle lise Erasmus'u gibi dolaşıyor çocuk. Aa, Grand'e mi gidiyoruz falan diye, tamam mı? Herkes ayrı bir kafa kanka. Litvanyalısı var böyle, süt beyaz falan. Gittik kanka Grand'e. Bizim kızlardan birinde spor ayakkabı varmış.
Almadı mı?
Almadı abi kızı.
Allah Allah ya.
Kız almayınca da biz hepimiz tilt olduk. Girmedik, tamam mı? Ben dedim ki dur ben bir konuşayım.
Siniri siklerler ya.
Gittim, tamam mı?
Tipini amına koyayım zaten.
Bir tane kız var böyle yüksek taburede oturuyor.
He he. Onun yanında da bir tane adam var.
Yanında da bir tane kurva gay var.
Evet. Kurva galiba.
<laughs> Kurva gay böyle.
Böyle duruyor böyle.
Ama adam şey gibi.
Vurayım mı?
<laughs> Heykel gibi adam, anladın mı?
S T R'ye basmış.
Ben kızla İngilizce konuşuyorum, tamam mı? Adam S T R int sıfır zaten. Yani kız ne derse onu yapıyor komutla.
Evet. Komutla yani tıklıyor, vur, vuruyor.
Kız şey diyor.
<laughs>
Bunu süpürür müsün diyor. Adam süpürüyor.
Alıyor ve
<laughs> Kızla konuşuyorum. Kız yüzüme bile bakmıyor. Ya diyorum ne olacak, hepimiz düzgün giyinmişiz işte, bir tane kız giyinmedi diye burada bak dokuz kişiyi dışarı atıyorsun sıcak falan anlatmaya çalışıyorum. Şöyle oldu abi bak, kız bir şeyler yapıyordu. Adama baktı. Adam bana baktı. Ben adama baktım. Adam şöyle yaptı bana. Out. Ben baktım biraz adama. Bak böyle bakıyorum abi, ben bir seksen beş adamım. Böyle bakıyorum adama. You mean we cannot go in?
<laughs>
Out.
Al.